Konut ve yüksek kira sorunu Türkiye'nin hemen hemen tüm illerinde var. Bu anlamda HÜDA PAR Gaziantep İl Başkanı'ndan dikkat çeken bir çağrı geldi. Gaziantep HÜDA PAR İl Başkanı Faruk Göçer, konut fiyatlarının yüksekliği ve beraberinde getirdiği aşırı kira artışlarının halkı mağdur ettiğine dikkat çekerek belediyelere ucuz konut çağrısında bulundu.
İnşaat sektöründe yaşanan maliyet artışları ve döviz karşısında TL'nin yaşadığı değer kaybı başta konut olmak üzere gayrimenkul fiyatlarını adeta uçurdu.
Türkiye genelinde konut fiyatlarında büyük bir artış yaşanıyor. Dar gelirli için konut almak artık hayalden de öteye geçti. Birçok şehirde olduğu gibi Gaziantep'te de konut fiyatlarında astronomik artışların olduğunu dile getiren HÜDA PAR Gaziantep İl Başkanı Faruk Göçer, yaşanan mağduriyetlere işaret etti.
Başarısız ekonomi yönetiminin bu ülkeye verdiği zarar her geçen gün katlanmaktadır. Vatandaşımız birçok alanda zor günlerde geçmektedir. Hayat pahalılığı artık dar gelirlinin kaldırabileceği sınırı çoktan aştı. Geçimi bile zor sağlayan vatandaş konut almayı bırakın artık evinin kirasını neredeyse ödemeyecek duruma geldi.
Göçer, konut fiyatlarına paralel kira artışlarının da fahiş oranda arttığını belirtti.
Kentimizde konut arzı talebi karşılamadığı için konut alımı ve kira sorunu içinden çıkılmaz hale geldi. Konut alımı dar, orta ve sabit gelirler için hayale dönüştü. Her geçen gün artan kiralar kentimizde ciddi bir barınma krizine neden olmuştur.
Konut fiyatlarının yüksekliği ve beraberinde getirdiği aşırı kira artışlarının halkı mağdur ettiğine dikkat çeken Göçer, ucuz konut çağrısında bulundu.
Yükselen konut fiyatlarının önüne geçilmek için yeni imar yerleri açılmalı, inşaat malzemeleri ve arsa fiyatları düşürülmelidir. Çünkü piyasada denge sağlaması yeni konutun yapımına bağlıdır. TOKİ ve belediyeler mevcut var olan sıkıntıları ve talebi göz önünde bulundurarak hızlı bir şekilde yeni konut yapımına başlamalıdır.
Göçer, inşaat sektöründe artan maliyet artışlarına da dikkat çekti.
İnşaat sektöründe büyük bir maliyet krizi yaşanıyor. Özellikle demir, çimento ve arsa fiyatlarında yaşanan yükselişi konut fiyatlarının çok ciddi anlamda yükselmesine neden olmuştur. Gaziantep'te bir arsanın maliyeti 500.000 TL civarındadır. Yaklaşık 500.000 TL'de inşaat maliyetleri hesaplandığında bir dairenin fiyatı 1 milyonu bulmaktadır. İnşaat girdi maliyetlerinin sürekli artmasından dolayı müteahhitler artık maliyet hesabı yapmakta çok zorlanıyor.